Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, koronavirüs salgını nedeniyle yaşanan yeni can kaybını, vaka ve hasta sayısını sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı. Tabloya göre son 24 saatte 193 kişi koronavirüsten hayatını kaybetti. Toplam can kaybı 21.488'e yükseldi. Bir günde 138.941 test yapıldı. Semptom gösteren 1515 kişiyle birlikte toplam 9.877 yeni vaka tespit edildi. Türkiye'de toplam vaka sayısı 2.241.912 oldu. İyileşen 10.102 kişiyle birlikte toplam iyileşen hasta sayısı 2.136.534'e yükseldi. Koca, tabloyla birlikte bugün tespit edilen 1515 yeni hastamız var. Uzun bir aradan sonra vaka sayısı 10.000'in altına indi. Kısıtlamalara ve test talebindeki düşüşe bağlı olarak vaka sayıları beklenenden fazla gerilese de bunu kalıcı hale getirmek elimizde. Birlikte güçlüyüz ifadelerini kullandı.